Dişlerimizin içine her gün yediğimiz maddelerden bulaşır. Ve en zararlıları işte bunlardır. Birinci, Coco Box. İçinde bitkisel değil ama demir falan var yani. Bunları yediğimizde kırıntıları dişlerimize bulaşır ve onlar mikroplara dönüşür. Bir tane daha. Çikolata. Çikolata da aynısını yapar arkadaşlar. Bence bunları yememeliyiz. Yoksa dişlerimiz ağrıyabilir ve dişlerimizde çürükler oluşabilir. Ve bunların yüzünden dişçi doktora gitmemiz gerekir. İşte böyle beyaz dişlerimiz varken dişlerimiz şimdi göstereceğim fotoğraftaki gibi olur. Çok kötü gözüküyor değil mi? Bence de. Ve bunların ben yine beyaz böyleyken yine beyaz olması için ne yapacağımızı biliyorum. Tabii ki de dişlerimizi fırçalayacağız. Hatta bunlar da dişlerimizi çürütebilir. Ve bunlar da. Ve bunlar da. Ve bunlar da. Bunlar da. Bunlar da. Hatta evimizdeki içinde çikolata bulunan her şey dişlerimize zarar verebilir arkadaşlar. Hoşçakalın. Ama dişlerinize de sağlıkla bakın. Bay bay.